Ne var bir adam, ne çağırıyorsun sabahtan beri?
Baksana çocuklar bizi izliyor.
Hı, bizi izliyor mu?
Evet.
O zaman ben onlara bir poz vereyim.
Ne yapıyorsun be?
E poz verdim, bizi izlesinler.
Ya Karagöz'üm öyle değil.
Nasıl? O zaman şöyle poz vereyim.
Karagöz ne biçim poz bu be?
Nasıl poz be?
Yahu bana bak, beni çıldırtma.
Ah bayılırım çılbıra.
Dur şimdi yemeği boş ver. Diyorum ki biz oynayacağız, onlar bizi seyredecek.
Ha, oynayacağız mı? O zaman ben hemen oynamaya başlıyorum. Dum çıkı dum çıkı dum çıkı dum cum çıkı dum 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 cum cum.
Ne yapıyorsun be adam?
E oynuyorum işte.
Yahu öyle değil.
O zaman akşam oynarım.
Yahu akşam da değil.
Allah Allah, gece de oynanmaz ki. Komşu rahatsız olur.
Yahu biz buraya tiyatro oynamaya gelmedik mi?
Ha, hep birlikte traktöre mi bineceğiz?
Ya ne traktörü? Allah Allah, tiyatro diyorum, tiyatro, kostüm giyeceğiz.
Hı? Küstün mü? Kime küstün?
Ya kime küseceğim? Ya söylediklerimi söyleme.
Ya söylediklerimi söyleme.
Karagöz'üm ne yapıyorsun?
Karagöz'üm ne yapıyorsun?
Bana bak, çıldırtma beni.
Bana bak, çıldırtma beni.
Bir berber bir berbere bir berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Bir berber bir berber bir berber demiş.
Ya söyleyemedin değil mi?
Söyleyemedim vallahi.